Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir mobil bir oyundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok güzel bir oyun yakaladım dostlar. Yerli bir oyun yakaladım Street Pro adında. Oyun gerçekten güzel, hoşuma gitti. O biz de dedim yani oynadık açıkçası, Yiğit'le ufaktan bir baktık. Yiğit dedi ki abi böyle bir oyun var, bakar mısın, inceler misin dedi. Baktım oyuna, güzel gitti dedim. Neden değerlendirmiyoruz? O zaman bugün dedim ki bir mobil oyun serisi yapalım dedim. Bayağıdır mobil oyun çekmiyoruz. Yiğit'le beraberiz bugün. Yiğit de her zamanki yerinde. Mekanda altta. Bakın ne olacak dostlar, bu tarz mobil oyunların da devamını gelmesi istiyorsanız da açıkçası bu oyunu oynamak istiyorum ben. Keşke multiplayer gelse, dört gözle bekliyorum, belki multiplayer'e gelir. Gelirse en kısa zamanda multiplayer videosunu çekeriz diyorum. Videoya yeni geldiysen, kanala ilk defa geldiyse bir abone olursan sevinirim. Bir de desteklemek için like atarsan tadından yenmez diyorum ve olaya dalıyorum dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Street Pro oyunumuzu baştan aşağı tanıtacağız sizlerle. Yerli bir oyun, güzel bir oyun. Açıkçası ben bu oyunu sürekli sürekli olarak Insta'da görüyorum, tamam mı? Bak sürekli Insta'da görüyorum, hoşuma gidiyordu. Neden dedim ki ben de çekmiyorum dedim. O zaman yapıştırayım dedim dostlar. Şimdi oyunumuzda neler var? Bir, serbest gezme hepsinde var. Tamam, bir tane serbest gezme artık bu tür oyunların hepsinde var. Bu oyunda özellikle hoşuma giden. Evet dostlar, ufak bir kestim orayı çünkü reklam girdi, yapacak bir şey yok. Bu tarz mobil oyunlara reklam olacak. Adamlar da buradan kazanıyor. Adamlar taş mı yesin? Helal olsun, araba 10 numara arabalar eklemişler. Dostlar bak, Tofaş'ımız var. Burada Toros'umuz var. Açıkçası Toros almak istiyorum. Alıp alma arasında çok kararsızım. Magirus'umuz var. Efsane kadar Mercedes var. Bu efsanelerden efsane. BMW 36 var. Bizim Yiğit'in. <laughs> Yiğit'in arabası. Kaan arabası falan var. Lada'mız var. Audi'miz var. Beetle'ımız var. Bak böyle sevilen arabalar. Sevdiğim arabalar açıkçası. Burada Golf'ümüz var. Severiz. Atom Karınca kariyer videosunu takip edenler bilir. Ondan sonra başka ne var? Burada Clio'muz var. Açıkçası en son ben bunun videosunu gördüm Insta'da ve çok hoşuma gitti. Dedim ki ulan keşke çıksa da, oyun çıkalı çok olmuş zaten de ben yeni çekiyorum. Bilmiyorum, belki de daha önce çeken vardır. Birinde de görmüştüm, ikinde gördüm bilmiyorum. Neyse. Ve Broadway. Kardeşim bak, şu new yazanlar yeni eklendi oyuna. Diğerleri eskiden vardı. Bir de ticarimiz var burada 42 bin lira. Benim şu anlık 30 bin liram var. Bu bölümlük sadece normal süreceğim. Yani Tofaş'ı göstereceğim. Daha sonraki bölümlerde eğer güzel bir destek gelirse tabii farklı arabalarda yapabilirim. Diyelim hızlı bir şekilde Tofaş'ı inceleme veya modifiye alırız. Bakın incele yaptığımızda böyle bildiğiniz arabayı daha detaylı olarak gösteriyor. Bildiğiniz çizimleri falan hoşuma gitti açıkçası. Hatta çok tatlı olmuş bence. Mobil bir oyuna göre harbi güzel olmuş. Biraz fazla parlıyor gibi ama o da olur yani, belki değişir yani zaman biraz parlıyor. O da renkten kaynaklı olabilir. Fotoğraf modu var. Abi bu fotoğraf modu benim çok hoşuma gitti açıkçası. Açıyı falan ayarlıyorsun işte şöyle. Uzaklaştırma kısaltma var mı? Ha, çevre, bir dakika. Bu nasıl lan? Döndür. Bir dakika, mesafe. Diyafram çevre yokmuş galiba. Neyse onu görmedim zaten. Şimdi fark ettim onu. Neyse dostlar, geriye basalım. Aracımızı modifiye yapabiliyoruz. Ufak bir modifiye yapacağım. Ama fazla da bir şey eklemeyeceğim bunu. Çünkü para kazanmak biraz zor aga. Aslında çok kolay ama oynamakla. Oynadıkça para kazanıyor. Arabayla uçarsan para veriyor. Drift atarsan para veriyor. Hızlanırsan para veriyor. Hepsini zaten az sonra size göstereceğim. Apache Edition dostlar, biliyorsunuz ki bu tarz oyunlarda bir daha söyleyeceğim. Her bir şey yaptığımızda bildiğiniz reklam geliyor. Keşke reklamları biz izlediğimizde de bize ufak tefek bir şeyler eklese daha güzel olur. Neyse dostlar, aracımıza ne ekleyebiliriz? Boya var. Boya, aslında boyamızı yapalım aga, 3000 lira. Boya ne yapsak lan Yiğit, sen söyle hadi. Hadi sana bırakıyorum.
Taksi çıkması sarı mı yapsak? Ne yapsak ki ya da kırmızı mı yapsak? Ne? Hım hım ne oğlum? Hım diye bir renk mi var aslanım? <laughs> Allah Allah. Hım diyor ya. Ne hımı? Bordo. Bordoyu nasıl tutturacağım lan ben? Dur bakayım. Şöyle yapsak tuttu mu? Tuttu gibi ha? Alayım mı? Oldu gibi ya. <laughs> Oldu mu? Tamam, bordo rengim. Evet dostlar, demek ki şu da varmış. Her bir işlem yaptığımızda da reklam gelecekmiş. Yapacak bir şey yok. Bu biraz abartı olmuş. Yani yapımcıya buradan sesleniyorum. Dostum şunu biraz azaltabilsem mutlu oluruz. Gerçekten güzel olabilir. Dostlar arabamızı kırmızı yaptık. Plakamızı değiştireceğim. Korkuyorum reklam girecekti ama olmadı olmaz. Kirveler tabii ki de severiz. Kirveleri buradan selam olsun. Tamam bastın inşallah şey gelmez. Geldi mi? Aa. Gelmedi lan. Hayret gelmedi. Geldim plaka. Anam plaka da gelmedi. <laughs> Güzel. Farlar renk far. Evet far rengimiz şimdi. Vallahi sarı gider ya. Renk sarı gider ha. Ne dedin? Sarı tabii ki ya. Satın alt dedik mi inşallah. Vallahi içim dışım reklam oldu ama yapacak bir şey yok. Sarı yaptık farları da. Dostlar sırf bu reklamlardan kaynaklı fazla bir şey. Teker ayarları var. Güzel bence. Aga baksana şöyle arabayı basabiliyoruz. Arabayı bassak mı? Ne diyorsun lan? Bassak değil mi lan? <laughs> Kamber açısı. Şimdi bunu sağa sola döndürebiliyoruz mu? Yok. Kamber açısını oynatmayak. Kamera açısını bilmediğimiz için şimdi bir şey yapmayacağım aga. İz genişliği ne la? Ha, bunu şu hafiften dışarı alsak yeter. Arkayı da indir aşağı. Ha şöyle. O zaman ben bir reklam izleyip gelip chat. Evet dostlar onu da yaptık. Neon falan var. Neon falan göstereceğim ama eklemeyeceğim. Çünkü reklam izlemekten gerçekten sıkıldım. Neon'u eklemeyeceğim. Başka tekerler varmış. Güzel. Bakalım neler ekle. Aa bir dakika. Yenir sanki ha. <laughs> Bir reklam daha izlenir ya. Alsak mı lan şöyle 4000 lira? Ha ne dedin? Hangisi alsak lan? Şu güzelmiş ha. Ne diyorsun? İyi mi? Nasıl iyi oğlum? Yok be, yok mu? Bu olmaz. Bu çok kalın. Bu daha kalın. Bu nasıl? Bu nasıl Yiğit? Ne dedin? Yok be mi? Deme be. <laughs> Buna da mı? Belki. Oğlum başka seçeneklere bakalım. Şu hoşuma gidenlerden. Vallahi çok çeşit var gibi de. Bir dakika. Şu nasıl? Yenir gibi ya. CMS yok mu? Bulabilir miyiz ki? Bakayım var mı CMS? Vardır ya. Acaba kaç çeşit var? Abi çok çeşit var. Keşke şu altta gösterseymiş. Güzel olabilirmiş onu. <laughs> Aga yok, bitti. Bitti. Şu güzel gibi ya. Benim hoşuma gitti açıkçası şu ya. Yok dedin ama sen de bunu. En sondaki mi gösterdim? Şimdi geriye doğru gidiyorum geri. Ya şu da güzel ama ya. Ben bunu alacağım Yiğit. Bu güzel. Bu benim bir hoşuma gitti ya. Ben bunu alıyorum. Aldım o zaman. Bir reklam izleyip geliyorum chat.
Evet dostlar, yaklaşık bir 10.000 lira harcadık arabaya ve bu hale aldı. Yani tatlı oldu bence, güzel oldu yani. Ön tampon falan eklenebiliyor açıkçası da. Yani bunu eklemem yani, bu o kadar da önemli bir şey. Öne bir lip ekliyor. Yani sevene olabilir de arabayı zaten yere bastığımız için. Benlik pek değil, eklemeyeceğim önceden. Bir dakika, ön tampon, ön tampon ışıklar. Hadi canım, buraya ışık da mı ekleniyor? He, helalar takılabilir aslında da. Yok, bunu da eklemeyeceğim. Şimdilik eklemeyeceğim. Parayı harcamayacağım. Güzel bir destek gelirse ticari harcamaya çalışacağım. Kaputta ne varmış şöyle bakayım. Ha, kaput bu. Yani olabilir de ama şimdilik yapsak mı lan kaputa? Ha Yiğit. Şu ucuzmuş yani. Ha? Şu ucuzmuş abi. Sondaki değil mi? Bu yenir yani. Ufak bir yenir gibi. Bunu da ekleyelim. Bir reklam izleyip geleyim. Evet dostlar, kaput ucu diye bir şey varmış. O neymiş? Bakayım şöyle. Yok ulan, çok gereksiz abi. Buraya bir ışık takılır mı ya? Iy yallah, oraya bu arabaya olmaz yani. Bu arabaya olmaz. Sol ön çamurluk. Sol ön çamur ayrı, arkaya ayrı mı? Aa bak, bu yenir, güzel olabilir de. Gerek yok, onu ayrı bir şeye. Sağ ön çamurluk. Çamurluk başka bir çamurluk varmış. Buraya ha çamurluk bak. Aslında olabilir. De şimdilik gerek yok. Bakacağız ilerleyen günlerde başka bir şey. Yan aynalar. Oğlum çok çeşit varmış lan. YCK baktın aslında. Üf. Ticariler yeni ras. Aha ticari. <laughs> Teşi bunu da eklemeyeceğim bugünlük. Eğer güzel bir destek gelirse onu da yapıştırırız arkadaşlar. Çamurluk, yan aynalar, yan etek. Bakalım ne etekte ne varmış. Bir şey ekliyor mu lan? Herhalde eklemiyor. Şuraya ufak bir çizgi ekliyor da o kadar da önemli bir şey. Tavan. Aa, tavana yük için. Yenebilir. De Tofaş'a oy 6000. 6000. 6000 <laughs> çok ama yapasım da var yani he. Şuraya şöyle açılan kapılan tente. Ne dedin? <laughs> Olabilir mi? 6000 lira para gidecek ama yiyecek ha. <laughs> Alsak mı? Bilemedim. Aldım gitti. Aldım gitti lan. Vallahi aldım. Harbiden aldım. <laughs> Bas bir daha mı geleceğiz? Gelmeyiz kardeş. Bir kere geleceğiz değil mi? <laughs> Tavan ışıkları nereye ekliyormuş? Lan kamyon mu lan bu? Yok, bu gitmez buraya. Offroad tarzı araba olsa yenir aslında. Bak multiplayer'de bu güzel olabilir de bilemeyeceğim. İnşallah multiplayer olayı da gelir. Yenir ya. Aha anten. Anten kırmızı çizgimiz. <laughs> Kimse bizim anten sevgimize sorgulamasın. Uzun var mı uzun? En uzunu bu mu? Ama bak. Bu uzunluk şu arkada olsa çok tatlı olurmuş ya. Anten. Ha. Ya da buradan çıkacak bak buradan. Magnum yok mu? Var var. Magnum var da Magnum için çok para lazım. <laughs> Bunu anteni şimdi alacağım 3000 lira. Antene koymak istemiyorum. Sol arka çamurlukta ne varmış? Buraya bir şey ekleniyor mu? Ya bunu eklemeye gerek yok zaten. Sağ arka çamur. Bagaj. Astroloji. Ne ekleniyor? Oy. Sen ne diyorsun? Hadi canım. Daha iç mekan var. İç mekan da var. 4000 lira. Dur bakayım. İç mekandan yer kalırsa oraya bir şey eklerim ama. Spoiler 2000 lira.
Abi bunlar biraz tuzlu geldi. Şimdilik ev almayacağım. İç mekan yapayım, ondan sonra kalan parayla arka tampon bakalım. Ha, gereksiz. Yani bu arabaya gereksiz. Egzoz yeni yer. Kocaman yok mu soba borusu gibi bir şey? <laughs> Bak bu tarafta olacak. Tekli değil. Buraya büyük bir tane. Büyük bir tane. Heh, bu olur işte. Bunu alırım. Aldım vallahi, hiç şey yapmam. Bu alınır aga. Evet, egzoz aldık. Vallahi dış mekan bitti. Bence araba efsane oldu. Jilet gibi oldu. Harbiden güzel oldu lan. Bayağı güzel. Şimdi iç mekana basıyoruz. İç mekana bir sürü şey var. Ambiyans aydınlatmasından tut şeye kadar. Aa, bir dakika, bu niye bu kadar kısık ya renkte ve ucuz. Ucuz diye acaba turuncu mu olsun? Ulan kırmızı aldık da. Dur, turuncu aldım, gitti turuncu. Vallahi bak iç mekana reklam gelmeye başladı. Direksiyon. Direksiyon çeşidi mi varmış? Haydi. Ama yok. Abi orijinali iyidir ya. Tofaş'ın direksiyonun orijinali olsun. İç mekan aksesuarları, hadi bakayım ne var burada? Sağ sol gözükmüyor zaten. Arkada gözüküyor büyük ihtimalle. Var mı başka bir şey? Öyle gelen? Yok gibi. Keşke olaydı. Vallahi şuraya amfiyi buraya koymak bilemedim. Ayak altı bas olmaz be. Ha, ayağımız düştür. Nos koymak. Şimdi kalsın burası, bakacağız. Sol konsol. Ha, anam civciv. Civciv eklesek mi lan? Civciv sevgimizi kimse sorgulamasın. <laughs> Civciv ekleyin mi ya? Ne alaka? Ne bileyim oğlum, bir de hareket ediyor. Vay arkadaş, kalsın. <laughs> Orta konsol. Nereye? Ha, buraya bardaklık falan. Kuşmuş geliyor. Abi güvercin müvercin var. Abo, iyi ki Canberk yok. <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama Canberk laf atasım geldi. Canberk ne alaka ya? Canberk bunu izlesin, ben ne alaka diyecek. <laughs> Orta konsola bakmıştık. Bakalım sağ konsolda neler var. Ha, oğlum. Ooo. 20 bin dolar mı var burada şimdi? <laughs> Benim <laughs> o kadar param yok. Kaplumbağa, örümcek. Evet, şu anda oyunda o kadar param kalmadı chat. Size şöyle göstereyim kalan paramı. Oyundaki bak sağ tarafa demek kameramı. Şu an 12.500'üm kaldı. O yüzden her şeyi harcamıyorum açıkçası. Sağ konsol bakmıştık. Şimdi ayna aksesuarları. Oo. Bak burada Yiğit'i gasp edecek bir şey var. <laughs> Oreon mudur? Neydi lan bu? Kabuklu kaplumbağa neydi bu? Oreon var mı? Areon. Areon mu? Areon. Ha, bu işte. Ha. Bu mu? Bayrağımız mı? Bayrağımızı tabi lan. Bayrak koyulur kardeş. Bayrağı as, devam et. Sağ koltuk. Abla var mı? Yok. PlayStation bilgisayar. Bilgisayar. Dızladığımız bilgisayarı taşıyoruz. Aha. Bu ne? Xbox. Bilemedim. <laughs> PlayStation.
Dızcıyız kardeş. Şöyle dızcı bilgisayarı. Ha. Dızladık kardeş ama bu da çok bayrak tabii ki lan. Şimdi sağ koltuk zemini. Buraya anam köpek falan var. Oğlum gaycan. Ama çok pahalı ha. 5000 lira koyulur mu? Tilki. Arabada tilki. Aha tavşan. Tavşan var oğlum arabada. Ne alaka ya? Kurt murt var. Vay arkadaş. <laughs> Güzel. Şimdi koymuyorum. Koltukta ne var? Aydıroloji. Ha, <laughs> bu ne? Nerede oturacak bu adam? Bu adam nerede oturacak? Biri bana bu adam oturacağı yeri söylesin. <laughs> Vay arkadaş. Koltuklar orijinal kalsın kardeş. Yere yatık basık. Arkaya tam. Arabamız bu. Hayırlı olsun. Bence arabamız güzel oldu. Şimdi iki tane şey var. Bir. Oyuna da hatta üç şeyimiz var. Normal haritalar var. Köy yolu falan var. Güzel, hoşuma gitti. Şehir haritası var. Düz yol falan var. Görevler var. Görevleri mi yapsak? Önce şey mi yapsak kararsızım. Mekanlar da bir de var. Mekanlar ne olur? Showroom noktası falan var. Daha deminki mekan büyük ihtimal. Buralarda herhangi bir şey olmaz. Görev yapalım. Park görevi, parkur var. Önce bunları yapalım, sonra şey yapalım. Parkura basalım. Geliyorum chat, bir dakika. Belki reklam girer diye şunu bir durdurayım. Evet dostlar, şimdi geldik yerimize. Açıkçası şöyle bir arabayı önce bir göstereyim sağda. Arabanın çünkü çok özelliği var. Ha, burada gösteremiyorum. O zaman dur önce şey yapalım, ondan sonra gelelim. Çünkü çok şey var ya haritalar. Bir dakika. Önce bir harita, ufak bir arabanın şeylerini göstereyim. Şu köye girelim aga. Köyde çok tatlı yerler var çünkü. <laughs> Gezeceğiz, dur görevlere gireriz. Önce bir ufak bir şurayı göstereyim. Arabada çünkü cam açma falan, fiziği falan çok hoşuma gitti abi. Bak şimdi arabaya şöyle bakıyoruz tam sağda önden falan. Üf dersin, kafa yersin. Kaput açılıyor mu bakayım? Kaput açılmıyor ama kapılar falan açılmaya bastın. Bak kapı açılıyor, tamam mı? Bütün kapılar şöyle tek tek açılabiliyor. Güzel. Arka bagaj açılıyor mu? Açılmıyor. Yani kapılar açılıyormuş. Güzel olur detay. Ama hani takla takla da güzel dönüyor. Bir de tek o var. Mesela şurada cama bastığınızda bastığımız kadar, bak görüyor musun? Bastığımız kadar iniyor. Kardeş Tofaş'a biniyorsun, o cam aşağıda olacak. İster arabada ol ister olma. <laughs> Dur kapatayım hatta, kapatırken daha çıkılıyor mu? Açılıyor, tamam. İndir kardeş. <laughs> Yiğit'le piyasadayız. Hadi bakayım Yiğit. Wow. <laughs> Vay arkadaş nasıl ya? Harbi misin sen ya? <laughs> Tek bu kadar mı? Değil mesela neler var? Dostlar şu dışarı çıkarttım. Silecek falan çalışıyor. Bunlar zaten kolay şeyler artık. Bütün oyunlarda gördüğüm şeyler. Araç tamir var. Şurada iç aydınlatma mıydı bu? Aynen. Bak arabanın alttaki görüyorsunuz mu? Ne şey? Ayak altı aydınlatması mı ne diyeyim? Orası aydınlanıyor. Güzel, tatlı bir giriş. Burada ESP'yi kapatıp açabiliyorsun. Güzel drift modu. Hadi bakayım yanlarsın aga. Ver coşkuyu. Ver lan.
Tabi bu arabayla ne kadar Allah kaza yaptık. Kaza fiziği var ama o kadar üstün bir şey değil yani, ufak bir kaza fiziği var. Yani zaten oyun kaza oyunu değil, o da güzel. Ah, kafayı koydum kolay ama ben daha hala yok. Evet, o da ayrı bir şey. Bilmeyecek. Bak kaza yaptığım için böyle kartondan bir görüntü var. Ama biraz kötü yani. Ha, burada yavaşlatma falan var. Güzel. Ufak da olsa yavaşlatma eklemişler. Farlar falan. Bence far olayı çok tatlı. Gerçekten tatlı. Baksana abi. Bayağı tatlı. Üst düzey. Sinyallerimiz falan, dörtlerimiz falan olduğu gibi yani. Sağ sinyal, sol sinyal güzel. Yani severiz. Şurada ufak iç aydınlatması. Sinyal yaptık. Onu yaptık. Bunu yaptık. Başka ne gösterecektim? Burada ya göstereceğim. Başka da bir şey var mı? Drone kamerası mı? Şu neymiş? Bakacağım bir dakika. Ha, de bu drone. İleri geri oyun. Aa, bir dakika. Ha, ben burada sabitliyorum drone. Araba hareket ediyor. O da güzelmiş. He, bu ne demek biliyor musunuz? Resmi böyle çekin diye. <laughs> Tıkırt. Oy, bir dakika. Ha, bunu çektiğimizde ne olacak peki? Eyvah ko. Dur. Şimdi değil, şimdi değil. <laughs> Onu ayrı bir yerde gösteririz. Bakacağız. Dur lan. Araba oğlum drone'dan çıkıyor ha. Çıkana kadar canımız çıktı ya. Şimdi size birkaç tane detay göstereceğim dostlar. Bak arabanın içine gireyim. Abi gaz. Dur biraz ses vereyim hatta. Bir saniye ses verip geliyorum chat. Bak şu detay beni benden aldı. Bak ara gaz vereyim hatta şu iç aydınlatma açayım bak. Na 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 na. <laughs> Bak görüyor musun? Tıt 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 tıt. <laughs> Tabii frene basınca da oluyor. Ayak animasyonu falan çok tatlı. Vites tutması falan çok hoşuma gitti. Kafayı böyle sağa sol yukarı aşağı oynatabiliyoruz. Güzel bir detay. Veya direksiyondan da böyle hani ben şu an bilgisayarda oynadığım için tabii şey ama telefon oynayanlar için falan veya tablet oynayanlar için daha bir aha kaza yaptık. Oğlum kaza oluyor lan. Altını vurduk. Allah altını vurduk arabayı. Eyvah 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 eyvah. Çok fena altını vurduk lan arabanın. Araba kartondan yok oldu vay arkadaş. Daha bunun için de bir özellik düşünmüşler. Hemen onu da yapıp geleyim. Arabayı bir tamir edip geliyorum chat. Polis arabası da Türk ha. Şöyle göstereyim dostlar, arabayı air süspansiyon koymuşlar. Arabayı böyle yere basabiliyorsunuz veya kaldırabiliyorsunuz ama yani zaten basık bir arabayı ne kadar basabilir? Keşke havaya kaldırsaymış, bir tık daha güzel olabilirmiş. Yani onu ayarlayabilsek keşke. Hani şuraya bastım bir ekran çıksa yukarı aşağı oynatabilsek daha bir tatlı olurmuş açıkçası. Evet, başka yapacağım bir şey var mı burada? Burada kalmadı. O zaman görev de yapalım. Ufak bir görev yapalım. Ondan sonra zaten bitiririz, tamam mı? Haritalar, görev. İki görevimiz var. Biri park etme, biri parkur. Ben park etme yapacağım açıkçası. Park etme benim için bir tık daha iyi. Çünkü seviyorum. Küçüklükten beri yani mobil oyun oynarken park etme olaylarıyla başladım. Bakma işte öyle pek bilmediğimiz ama biz 3D park oyunlarıyla büyüdük. Hadi bakayım. Kardeşim hatta şey yapardık, yarışırdık biz. Kim daha hızlı park edecek diye. Görevlerimiz vardı. <laughs> Ve bir tane oyun vardı bizim zaman bayağı. Aha. O kadar mı lan? Oğlum çok kolaydı bu. <laughs> Baya kolaymış. <laughs> Dur dış kamerayı alayım. Nereye gideceğiz? Oraya gideceğiz. Ha burada sağa. Geri. Geri ileri. Ha. Bu ne oğlum? Bu kadar kolay olacağını bilmezdim. İleri geri. Tamam. Ana para kazanıyoruz. Gaz verme, gaz verme. Oğlum çok kolay para kazanma yöntemi varmış lan. Ben videoda önce denemedim bunu. Dedim videoda göreyim diye. Yiğit'le sabahtan beri biz boş boşuna mı şimdi bir sürü şey yaptık. <laughs> 1500 lira. Boşuna uğraştık. Vallahi biz yarım saattir para kazanmak için neler yapıyorum bir bilseniz. Uçuyoruz muçuyoruz yani. Dur lan böyle olmadı. Böyle giremeyiz. Gel geri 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 geri. Şöyle. Nın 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 nın. 10 numara 5 yıldız aga. Bak 1500. Aa bir dakika. Görevler her dakika fazlalaşıyormuş, zorlaşıyormuş. Bir tatlı geldi. Otopark falan olayı yenir. Vallahi ben bunu oynarım ya. Sırf bunu bile oynarım ya. Ben böyle park etme olayını çok seviyorum ya. Hatta BeamNG'de bir aralar böyle otopark roleplay yapsam mı diye düşünüyorum, tamam mı? Otopark roleplay de yakında belki gelir. <laughs> Ya içeriğimi söyledim ya. Of. <laughs> Ya. <laughs> Sonraki seviye. İş bitmez ya. Oğlum dünyanın en rahat şeyi lan bu. Eğlence. Eyvah o araba çok bağırmaya başladı. Gel top gel. Topla gel, topla gel, topla gel, topla gel. <laughs> Yiğit. 34 24 bin lira oldu bile. Bir sonraki ele arabayı aldık. <laughs> Bakın drift falan yapınca da bir ooo, epey çekerek geldik. Ya oyun güzel ya. Mobil oyunlarda yenir açıkçası. İndirip oynayın bence. Güzel bir oyun. Bak geri geri gideceğim. Geri geri fiziği bir tık zormuş. Bunu alalım. Hadi 30 bin yapayım bitireyim. Son iki görev. Ah kaza. Abi hoşuma gitti ya. Ben bunu oynarım ya. Harbi ben bunu oynarım. Ops mis mis mis. Nerede agam? Son görevim olsun sonra bitireyim videoyu. İyi tarif et lan. Sol sağ sol sağ. O kaza yapınca iptal de olmuyor. İyiymiş. Ya kaza yapınca iptal olması isterdim ama ya. O da bir zorluğu olsaydı yani. Evet 30 bin lira yaptık. Güzel oyun. Bence hoşuma gitti aga. Yani bence hoşuma gitti nasıl bir kelime. Benim hoşuma gitti. <laughs> Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu tarz oyunları seviyorsanız kesinlikle katılın bence. Güzel oyun. Oynanır mı? Oynanır. Şans çarkı falan var ama önermiyorum çünkü bir sürü çevirdim. Açıkçası 5-5-5 veriyor. Abi bir yıl çevirdik ya. Bekliyorum. Her şans çarkının içinde bir dakika bekliyorsun. Bir dakika sonra bir 30 saniye video izliyorsun. Reklam falan. Yani.
Yapımcıya da buradan selam olsun. Yallah güzel oyun yapmış. Helal olsun. Ellerine kollarına sağlık. Güzel oyun. Oynadı. Street Pro adında bir oyun. İndirin oyunu indirim. Maurus falan var. Maurus. <laughs> Magrus ile Maurus. Aa, aga be. <laughs> Arkaya geldi, burada göremiyorsun. Neyse, bir sonraki oyunda Toros çekeriz. Eğer isterseniz bakarız. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet chat. Bay bay. Bugünlük bu kadar. Yiğit katılın için teşekkür ederim. Fazla da bir şey yapmadım ama olsun. <laughs> Hadi bay bay chat.